Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Adalet Bakanlığı'nda toplu iş sözleşmesini yapacak yetkili sendika belli olmuştu. Onun oğlu iş kolunda yetki belgesini sizlere duyurmuştuk. Toplu iş sözleşmeleri adına ne var ne yoksa kanalda sizlere sunmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şu anda da TESKOP İş Sendikası Türkiye genelinde toplu iş sözleşmesi görüşmelerine başladı. Türk Patent ve Marka Kurumu adına arkadaşlar aynı zamanda bugün Toley Sendikası yine başladı. Daha doğrusu ikinci oturumunu yaptı. 4 Mart'ta ertelendi. Onun videosu da kanaldadır. Bu videonun sonuna ekleyeceğim. Onu da izlemenizi öneriyorum arkadaşlar. Gel gelelim TESKOP İş Sendikası'nın toplu iş sözleşmesi görüşmelerine. Türk Patent ve Marka Kurumu İş Yeri Toplu İş Sözleşmesi görüşmelerinin ilk oturumu 19 Şubat 2020 tarihinde Türk Patent Marka Kurumu'nda yapıldı arkadaşlar. Ekranda da fotoğraflarını görüyorsunuz. Toplu İş Sözleşmesi görüşmelerinde sendika adına Genel Sekreter Hakan Bozkurt, Avukat Emel Kirez Şencan, Toplu İş Sözleşmesi uzmanı Melia Kaplan, İş Yeri Sendika Baş Temsilcisi Süleyman Aydoz, İş Yeri Sendika Temsilcisi Mehmet Yılmaz katılırken Türk Patent ve Marka Kurumu adına Başkan Yardımcısı Mehmet Duyar, Personel Daire Başkanı Muhammed Ali Işık, Birinci Hukuk Müşaviri Ahmet Şevki Dağkıran, Destek Hizmetleri Daire Başkanı Mustafa Yıldırım ve Bilgisayar İşletmeni Dursun Doğan katıldı arkadaşlar. Detaylar bu yönde. Toplu İş Sözleşmesi ikinci görüşmeleri devam edecek arkadaşlar. Biz toplu iş sözleşmeleri adına ne var ne yoksa sizlere sunmaya devam edeceğiz. Sağlı sollu arkadaşlar toplu iş sözleşmeleri Adalet Bakanlığı ve Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndaki Toley Sendikası'nın toplu iş sözleşmeleri, görüşmeleri ve yetki aldığı belge videolar ekrandadır. İkisini de izlemenizi öneriyorum. Kalın sağlıcakla, kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Türkiye'de kamu işçileri adına en iyi YouTube kanalındasınız arkadaşlar. Gelişmeleri kaçırmamak için abone olup bildirim zilini açın diyorum. Saygılar sunuyorum arkadaşlar.